Bu hizmetten memnun kalıyoruz inşallah. Çok memnunuz. Başta Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk'e çok teşekkür ederim. O her şeyi güzel yapıyor zaten. Ondan da çok memnunuz.
Evden okula giderken taşımada çok sıkıntı görüyorduk. Ya okuldan da aynı şekilde evimize giderken ya da gezmeye giderken. Bunun için teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk Bey'e bu hizmetlerinden dolayı öncelikle teşekkür ediyoruz. Büyük bir sorun çözüldüğü kanaatindeyim.